Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün 2024 25 miydi 24 müydü? 2025 model Renault Clio'muz var. 1.0 TC 90 beygirlik. Şöyle kapısını, anahtarını açalım. Tam otomatik. İçerisi şöyle daha geniş. Karşılaması falan var. Arka biraz dar tabi. Malum B segment bir araç. Bagajı güzel, geniş. Klasmanlara göre derin. Yükleme eşiği falan. Şöyle bayağı var yani payı. Arkası çok tatlı duruyor bu araçların. Şöyle yandan da şoför koltuğuna bakalım. Şöyle 4 cam otomatik. Bu full versiyonu diye geçiyor. Dijital ekran falan var. Şöyle göstereyim. CarPlay var. Tabi dijital bir klima yok. Kol dayaması vesaire. Ve motoruna bakalım. Şöyle bir motoru var. Küçük fındık motor ama çok işlevsel. Yeni nesil motor tiplerinden. Renault'un. Aynı motor yurt dışında Mitsubishi olarak da satılıyor. İçine bakalım. İçi oldukça rahat, koltukları falan. Böyle karşılama müzikleri falan var. Çalıştıralım. Yani araba menzil olarak şu an mesela 310 kilometre gösteriyor. Neredeyse full'e yakın. Bunlar benzinli olduğu için şehir içi aracı aynı zamanda. Şöyle kapatalım. Direksiyon hissiyatı falan güzel. Sportif bir şey var. Direksiyonu var.
Camlar otomatik, hızlı. Dokusu olarak falan da böyle sert plastik ama güzel bir plastik. Yani şey değil, böyle dandik bir plastik değil. Şuralar sert. Ondan sonra kliması, biraz klimayı açalım. Ondan sonra park geri boş. D ve low var. Yani böyle dik yıkışlarda falan destekçi oluyor. Ondan sonra sesi güzel bence. Şu klimayı biraz açalım çünkü sıcak oldu. Yani şöyle yan koltuğu göstereyim. Arka tarafı aynı zamanda. Bir de bir sürüşünü gösterelim. Gidiş hakkında yorumlarını alalım. Araç sahibi şurada. Mavi tişörtlü arkadaş. Bize bir kısa bilgisini versin bakalım. Öyle sürüşte görüşürüz. Evet, şimdi araç sahibi Yağız yanımızda. Kendisi daha yeni aldı sayılır aracı. Memnun musun Yağız araçtan?
Vallahi abi memnunum. Çok iyi yakmıyor araba.
Aha.
Ondan sonra ne bileyim.
Yokuş şeyi falan nasıl peki? 1.0 olmasının dezavantajlarını hissediyor musun?
Yok hayır. Şurada hatta L diye bir vites var.
Aha.
Onu aldım mı devir yüksek tutuyor. Yokuşlarda hiç boğulmadan.
Yani şanzımanla seni aslında taşıyor yukarı.
Aynen, aynen öyle.
Anladım. Peki yakış 8-8,5 diyorlar 1.0 olmasından dolayı.
Yani aşağı yukarı şurada gösteriyor ama 9.8 yakıyor.
Şu an 9.8, evet 0.
Araba daha sıfır çünkü. Daha 5000'de.
Daha 5000 kilometrede.
Yani normaldir o yakışı şu an.
Normal diyorsun.
Araç küçük.
Aha.
Her yere park edebiliyorsun.
Peki yol tutuşu falan nasıl, böyle bir genç olarak böyle bir otobanda falan bastığın zaman?
Vallahi abi şöyle oturuyor. Yani eski Clio'lar gibi değil.
Aha. Yani bir savrulma uçma durumu yok değil mi?
Yok yok öyle bir şey yok.
Anladım.
Yani şu an yani ben bastım, ben bununla kaç 189'u gördüm galiba.
Hı hı.
Yok herhangi bir sarsılma, savurma falan.
Peki şu an bunun piyasası ne ortalama?
Vallahi abi bu Alpine paketinin bir altı galiba.
Aha.
Alpine'de en yükseği oluyor, en full oluyor.
Hı hı.
Bu da yani yok o kadar yok.
1,5 milyon var mı?
Alpine paketi o fiyatlar.
Alpinler of by. Bu
Yani 1 milyona yakın falan. O da jant ekletmek istersin. Opsiyonel falan.
anladım.
Çünkü teneke olarak gözüküyor onlar.
Şu an evet üstündekiler teneke. Alpinlerde böyle mavili bir jant var.
Aynen, aynen.
Onlar güzel ama.
Onlar paket içeriğinde zaten.
Evet.
Anladım. Peki bunun 1.0 SC'leri falan var. Onlar bu yeni kasalarda var mı yoksa eski kasalarda mı kaldı onlarda?
Onu bilmiyorum abi ya. Hiç araştırmadım.
Onları bilmiyorsun. Ya normalde 1.3 TC'ler var. Gerçi onlar 2020'den sonra gelmedi de böyle 130 beygir mi 140 beygir mi ne?
Aynen, onlar iyi gidiyor.
Onlar iyi gidiyor. Ya bunlar dediğin gibi şehir içinde normal park mı sıkıntısı çekmemek için.
Tamamen bir bayan arabası ya.
Evet, bayan kedi var. Dediğin gibi bayan arabası. Bayan demeyelim de kadın arabası aynen, sonra yazıyorlar çünkü.
Kadın diyelim.
Ondan sonra yani aslında bilmiyorum, böyle evin ikinci aracı olarak çok güzel kullanılacak, modern, yeni teknoloji.
Aynen, alınabilir.
Güzel bir araç. İyi Yağız, teşekkür ederiz aracı gösterdiğin için.
Rica ederim abi. Ne demek. Ne demek.
En azından yeni alacak kişiler buradan varsa yorum sorularını belirtirler. Sen de videodan cevaplarsın arkadaşların şeylerini.
Olur olur.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.